Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca Bibi oynayacağız. Şuradan Bibi'yi bulalım. Şu. Evet arkadaşlar, bugün yirmi dört saat boyunca Bibi oynayacağız. onuncu rütbede de Bibi'nin en güzel kostümünü alacağız. Seçelim şuradan arkadaşlar. Ben bunu fullleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hangi aksesuarları alacağınızı göstereyim. Burada vitamin aracı artıcını, vitamin artırıcısını alıyorsunuz. Burada e, canına bakayım ben Bibi'nin. Arkadaşlar durun. Canı dokuz yüz elli, tamam o zaman. Şuradan biz Bibi'ye hasar hız alacağız. Buradan da hız alacağız ki adamları hemen yakalayabilelim. Burada hemen canı alacağız. Ay, ay işte hasar. Durun ben bir tane hiper şarj star hediyesi açayım. Şey, Bibi'ye geldi zaten. Şimdi şu an çok fazla hızlı bir Bibi'miz var arkadaşlar. İlk elimize girelim Bibi ile. Evet arkadaşlar bakın.
I'm a cool cat.
Geber, geber, geber. Öldürdük arkadaşlar. Hiper şarjımızın da yarısından fazlası doldu. Öleceğim, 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 öleceğim. Ay. Kaç, kaç, kaç. Evet arkadaşlar kaçtık. Şuradan can dolduralım. Gel şuraya. Colt. Niye hız aldın? Kaç. Neyse arkadaşlar. Sağlık olsun. Bir de ben yanlış şeyleri almışım. Şuradan Bibi'ye yanlış spreyi takmışız. En iğrenç spreyi bakın. Bibi'nin orijinal spreyini takacağımıza gelmişiz. J R G Bibi'ninkini takmışız. Şuradan şunu alalım. Normal Bibi'ninkini takalım. Tamam. Seçtim. Evet arkadaşlar oynuyoruz. Acayip hızlı olduğu için mesela adamları yakalayabiliyoruz. Hız almasaydık normalde yakalayamazdık. Hasarı da aldık.
Ama ben can can ama nasıl? Vurdum adamı elli defa. Değil mi arkadaşlar? Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra kardeşim de oynayacak. Konuşarak oynayacak kardeşim. Geber. Patladın mı? Dur. Koş koş koş. Eh. Ya arkadaşlar. Şuna bak ya. E, or orada öl. Al. Al. Ah. Öldü. Tikilerin kötü sonu budur. Koş koş. Ay ya nasıl? Evet arkadaşlar, şu an kardeşim oynuyor. Aliş. Aksesuarın canını dolduruyor, tamam mı? Konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bütün düşmanlar saldırırsa sizin, ben onları yiyeceğim.
Saldır. Canını doldur. Kaç. Kaç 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 Aliş.
Aki. Hayır.
Kaç. Evet arkadaşlar. Canını doldurayım. Kaç Aliş, kaç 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 kaç. Canın dolsun, saldır. Saldırsana. Evet arkadaşlar, Aliş ilk killini aldı. Bir de Aliş, evet arkadaşlar, Aliş normalde kıvırcıktı. Bayram tıraşı için kel yaptık onu. Saldır Dynamike'a. Vur. Vur. Kaçsana. Neyse. Evet arkadaşlar, sıra bende. Bir, bir de de böyle bir sıkıntı var. Adam arkana geçince vuramıyorsun. Sıra bende. Arkadaşlar. Gel Aliş otur. Bence bu bölüm birinci olacağız. İnşallah. Ben kralım.
Abi neden birbiriyle savaştığın zaman kutular vurduğun zaman kutular fırlamıyor?
Evet. Ah, lan. Çünkü onlar şey. Evet arkadaşlar, kostüm alalım mı Bibi'ye?
Hı.
En güzel kostüm hangisi Aliş?
Oyuncu.
Thor Bibi değil mi?
Tamam.
Thor Bibi'yi alıyoruz.
Emojilerini takalım. Adamı ben bir normal emojisi, bir ağlama, bir de sinirlenme. Seçtim arkadaşlar. Oynayacağız. Sonra Aliş de bir bölüm bununla oynayacak. Dynamike mi gördüm orada? Evet, bir Dynamike. Man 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 dela dela man.
Mama dele.
Bak, mesela bakın adam bizden kaçamıyor.
Bey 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 bey.
O kadar hızlıyız ki. Evet, öldü. O kadar hızlıyız ki bakın bizden kaçamadı.
Kafasına çekiç saplandı onun.
Lan. Evet arkadaşlar, Stu'yu mermi ee, çekicimiz ıska. Ne oldu ya? Neyse. Al Ali oyna.
Bende de ben de abi kostümlerimi anlat. Eski kostümlerimi de.
Sen anlat. Sana efsane beş efsane star hediyesinden hangi kostümlerin çıktığını anlat.
Sen
Evet arkadaşlar, Aliş'e hani beş efsane star hediyesi verdiler ya. Korkunç Stu ve Brock sahilde çıktı, yani köpek balığı Brock.
eskilerini de söyle.
Eskilerini bilmiyorum. Galamortis'te almıştık değil mi sana?
Evet.
Evet, kaç yüklüsün?
İki, üç oldum. Dörtüm.
Evet arkadaşlar, Ali şu an gidiyor. Kolta mı saldıracağım?
Kaşıklı üç.
Can. Kaç.
Edgar.
Kaç. Oha, öldürdü. Kullanma ultini, yok ki Edgar öldü. Kullanma ultini. Al o yükleri. Evet arkadaşlar, Aliş bu arada benden daha iyi oynuyor. Kullan ultini. Neyse, sıra bende. Adamın canını baloncuğunla yüz elli bıraktın ha Aliş. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Ben.
Bir de arkadaşlar artık videolarıma edit yapıyorum. Daha güzel oluyor. Hesabın adı niye Brock diye bakmayın. İlk yirmi dört saat boyunca Brock oynadım videosu yapacaktım. Sonra istemedim arkadaşlar. Evet kralım. Ultim geldi. Niye takım oluyorsunuz? Takımlık yasak değil mi?
Okay, let's go.
Gel buraya Maisie. Bir şey olmaz. Ay ya, neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Parçalar. Anne bütün pencereler kapat ki.
Evet artık kaybediyoruz diye biraz videolarım sıkıcı olabilir ama neyse. Bu arada bana da Hank'e Hank ve e, Bell çıkmıştı.
Eski karakterler var. Eski kostümlü karakterler.
Bilmiyorum. Galamortis da vardı Aliş'in. Ay tamam yeter.
Bir, bir de Scout Buster Shelly, bir de
Ma
Daryl'ın kostümü.
Maskot Daryl mı?
Evet. Bir de bir de şey ne?
Evet arkadaşlar. İnternet çekmedi orada.
Bir de şey vardı bir ne?
Neyse neyse. Evet arkadaşlar, hesaptan sonunda bir tane de efsanevi star hediyesi açacağız ve niye bu kadar kit var? Geber Crow. Crow'a eşela, esela.
Eşadillah.
Geber Maisie. Ne? Ben cam bastım.
Hile.
Evet arkadaşlar, şuradan açalım. Neyse. Şuradan biz yanlış burada bunu hız yerine kalkan yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Oynuyoruz. Bence bu el birinci olacağız. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. Bir video sonra hepinize bay bay.